Herkese merhaba. Bugünkü konumuz gerçekten çok önemli konulardan bir tanesi çekim yasası. Çekim yasası nedir? Çekim yasası nasıl işler? Ve çekim yasası ile ilgili birçok bilgiyi sizinle paylaşıyor olacağım. Çekim yasası hayatımızda çok önemli bir alana aslında yayılıyor. Şu yüzden yayılıyor. Çünkü çekim yasasını şöyle düşünebiliriz. Çekim yasası bizim yaydığımız bir frekans var. Dolayısıyla bu frekansa evrenin içerisinde her şeyin bir frekansı olduğunu düşünelim. Her şeye bir puan verelim ya da frekans deyince biraz kafa karıştırıcı olabilir. Her şeye bir puan verelim. Ve bu puanlarla birlikte bunların kullanım puanları olsun bu. Mesela diyelim ki bir telefon yaratmak istiyoruz hayatımıza, bir telefon çekmek istiyoruz ya da bir bolluk bereket çekmek istiyoruz ya da başka para çekmek istiyoruz ya da ilişki çekmek istiyoruz. Bunların her birine bir puan verdiğimizi varsayalım. Ve bu puanların aslında şey olduğunu düşünelim, enerji, frekans olduğunu düşünelim. Ve evrene biz bir enerji yaymaya başlıyoruz. Yaydığımız enerji eğer ki bu yaratmak istediğimiz şeyle uyumlanmıyorsa ya da o enerjide değilsek çekim yasasında bize uygun olan yaratımları çekmeye başlıyoruz. Yani eğer ki yaratmak istediğimiz şey 5 puanlık bir alandaysa bizim enerjimizin de o 5 puanlara yakın olması gerekiyor ki ona uygun yaratımlarımızı hayatımıza dahil edelim. Bunu bir mıknatıs gibi de düşünebilirsiniz. Bir çekim gücünün kaybetmiş bir mıknatısın demiri ya da metalleri kendine çekmesi pek mümkün değildir. Dolayısıyla bizim de enerjetik alanımızı kaybetmemiz demek çekim yasasıyla aslında uyumlanmaya devam ediyoruz ama yaratmak istediğimiz şeyle uyumlanmamız belki zor olabiliyor. Çünkü negatif bir yayın yapıyorsak, negatif bir frekanstaysak, negatif bir enerji yayıyorsak bununla birlikte negatif olguları ve yaratımları hayatımıza çekiyor olacağız. Dolayısıyla bolluk bereket yaratmak istiyorsak, başka herhangi bir konu yaratmak istiyorsak en önemli noktalardan biri çekim yasasına uygun olan enerjilerde enerjiye yükselmektir. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bireysel seanslarımızda ya da workshoplarımızda genelde yaptığımız en önemli noktalardan bir tanesi enerjimizi her zaman yüksek tutmaktır. Çünkü bizim enerjimiz ne kadar yüksek olursa, ne kadar çok o grupla birlikte enerjimizi yükseltirsek o kadar çok güzel yaratımlar gerçekleştiriyoruz gruplarda. Ve daha önceki gruplarıma katılanlar zaten bunu çok iyi anlayacaktır. Bu şöyle de bazen bireysel seans çalışmalarımda mesela her hafta aynı konu üzerinden çalışmıyoruz. Dolayısıyla çalışmadığımız için de bazı haftalar daha durağan geçiyor. Ama burada demek değildir ki burada bir fayda almadık. Aslında burada bir enerji yükselişi yaşıyoruz. Her çalışmaya devam ettiğimizde, her bir şeyle ilgili kendimizle ilgilendiğimizde, bu sadece çalışma olarak düşünmeyin lütfen. Bu kendimizle ilgili Bir çalışma olabilir ya da kitap okumak olabilir ya da kendimize zaman ayırmak olabilir, hobilerimizi gerçekleştirmek olabilir. Bunların hepsini yaptığımız zaman aslında yüksek frekanslarda dolaşıyoruz. Bu bir müzik dinlemek bile olabilir. Dolayısıyla yüksek frekanslarda dolaştığımız zaman şöyle düşünün, bu bir insan olsun ve çevresinde ve etrafında bir enerji, manyetik bir enerji olduğunu düşünün. Ve bu döngüler devam ediyor. Böyle yuvarlak yuvarlak varsayın ki bizi aşağıdan yukarıya kadar saran bir çember enerjisi var. Ve bu bizim etrafımızda dolaşıyor. Dolayısıyla biz bir şey yaratmak istediğimizde, bu bolluk, bereket, dediğim gibi para, başka bir şey, mutluluk, herhangi bir şey olabilir. Bizim enerjimiz eğer buradaki puanlamalardaki çemberlerden birine uyumlanmıyorsa bize o yaratmak istediğimiz şeye aslında uzak oluyoruz. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Geçmişe dönük baktığınızda ya da düşündüğünüzde mutlaka böyle çok mutlu olduğunuzda, çok keyifli olduğunuzda aklınızdan herhangi bir şey geçmiştir. Böyle yemek istediğiniz bir şey ya da yaratmak istediğiniz bir şey ve bir anda o oluvermiştir. Biri tarafından sizin önünüze gelmiştir ve oluvermiştir. İşte orada aslında çekim yasası çok güzel işlemiştir. Siz bunu istediniz, enerjiniz yüksekti ve onu size bir şekilde evren ulaştırdı. Ve bunu ulaştırdıktan sonra şöyle bir şeyle cevap veriyoruz hepimiz. Ya keşke başka bir şey talep etseydim, keşke başka bir şeye niyet etseydim. Çünkü demek ki o anda bir şeyler, çekim yasası demiyoruz tabii ki ama bir şeyler benim lehimeydi. Dolayısıyla aslında oradaki lehinize olan nokta sizi enerjinizle birlikte çekim yasasına uyumlanan enerjiniz. Dolayısıyla çekim yasasının gerçekten işleyip işlemediği her anlamda işliyor. Siz negatif yayın yaptığınız zaman çekim yasası negatif olguları hayatınıza davet ederek, hayatınıza dahil ederek siz çekim yasası çalışmaya devam ediyor. Siz pozitif bir enerji yaydığınızda bu sefer de pozitif olarak size geri dönüş sağlıyor. Yani aslında çekim yasası şöyle işliyor. Siz nasıl bir enerjideyseniz, siz nasıl hissediyorsanız size bunun birebir aynısını sunuyor. Dolayısıyla hayatımızda çekim yasasından önce aslında enerjimizin önemi çok büyük. Eğer hayatımıza bir şeyleri çekmek istiyorsak, hayatımızda bolluk, bereketi, ilişkiyi, daha çok parayı, zenginliği gibi birçok olguyu çekmek istiyorsak hayatımıza, çekim yasasını iyi kullanmak çok önemli. Yani enerjimizi çok yüksek tutmak. Enerjimizi nasıl yüksek tutabiliriz? Mutlaka benim YouTube videolarımın birinde vardır ya da günlük olarak zaten Instagram'da bunlarla ilgili bilgiler de paylaşıyorum. Web sitemi de inceleyebilirsiniz. Günlük olarak enerjimizi yükseltecek en önemli noktalardan biri, şuralarda bir yerde paylaşıyor olacağım şimdi. Şükür Egzersizi enerjimizi yükseltmemize, daha iyi hissetmemize ve daha iyi hissederken aynı zamanda o hislerimize uygun çekim yasasıyla birlikte bize davet ettiğimiz, kendimize davet ettiğimiz yaratımları hayatımıza çekiyoruz. O yüzden çekim yasasını hayatımızda iyi kullanmak aslında enerjimizle doğru orantılı ilerliyor. Enerjiniz ne kadar yüksek ve iyi ise o kadar güzel olgular ve oluşumları hayatınıza çekiyorsunuz. Enerjisini iyi yönetmeyi bilen bir insan mutlaka çekim yasasıyla birlikte yaratmak istediklerine daha kolay ulaşacaktır. Çünkü enerjisi yüksektir ve çekim yasası da enerjisine uyanı ona teslim edecektir. Enerjini yüksek tuttukça yaratımlarına daha yakın olacaksın.
Edecektir.
Daha fazla detaylı bilgi için beni takip edebilirsin. Yorum kısmından sorularını bana iletebilirsin. Beni izlediğin için sana çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kocaman sevgiler.